Saç dökülmesine karşı bitkisel çözüm. Bioksin. Saçlarınız dökülmesin.
Evet, Nasıl Yani devam ediyor. Herhalde Nasıl Yani başladığından beri e, en özel bölümlerden bir tanesi olacak şu anda yapacağımız bölüm, doğru mu?
Öyledir. Orhan Kemal'in e, oğlu Işık Öğütçü ve Orhan Kemal'in çok yakın dostlarından Erol Sadi Erdinç'i ağırlayacağız.
Evet. Alkışlarla Işık Öğütçü ve Erol Sadi Erdinç geliyor.
Hoş geldiniz efendim. Erol Sadi Erdinç.
Edebiyat tarihimizin en sevilen yazarlarından Orhan Kemal'in bu yıl doksan beşinci yaşı kutlanıyor. iki bin yılında Cihangir'de müzesi açılan Orhan Kemal'in oğlu ve müzenin kurucusu olan Işık Öğütçü ve Orhan Kemal'in dostu, arkadaşı, tarihçi, yazar Erol Şadi Erdinç.
Evet, Erol Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk,
Işık Bey hoş
Hoş
hoş bulduk.
geldiniz.
geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Büyük usta için önce neler söyleyebiliriz? Ee, şu anda neler yapıyorsunuz? Biz onu nasıl anabiliriz? Nasıl onu e, e, onunla ilgili şeylere daha rahat ulaşabiliriz şu anda? Herhalde bir konu gelecek, müzeye dayanacak sonunda ama <laughs> gir, girizgahı sizden almak isteriz yani konuyla ilgili.
Şimdi e, biliyorsunuz e, babam iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş yılında vefat etti. Her yıl e, bir anma toplantısı yapılıyor ve bir yıl sonra da, yani yetmiş birden sonra da yetmiş iki yılında ilk defa verilen bir Orhan Kemal Roman Armağanı var.
Evet.
Ve bu sene otuz sekizincisi verilecek, yine iki Haziran.
Bu ülkenin çok saygın edebiyat ödüllerinden biridir kendisi aynı zamanda.
Evet, evet. Ee, bu sene işte e, sevgili Zülfü Livaneli, e, Son Ada isimli kitabıyla e, bu ödülü aldı.
Çok da güzel bir kitap. Evet, harika.
Evet. Ee, her sene hem babayı anıyoruz hem e, roman armağanı kazanana veriyoruz.
Jüride kimler var?
Jüri yedi kişiden oluşuyor. Ee, Tahsin Yücel e, yıllardan beri zaten var. İnci Aral, Semih Gümüş, e, abim var, e, Refik Durbaş, e, Özdemir İnce, Osman Şahin.
Hı hı.
Böyle bir
Çok da
Maşallah bir, bir jüri olma yani daha ne
e, kuvvetli bir jüri var.
önemli bir jüri.
daha ne olsun jürisi yani. Ee, Erol Bey, siz Orhan Kemal'in en yakın kadim dostlarından bir tanesi miydiniz, öyle mi?
Arkadaşlar, evet, evet. İlk ve en yakın, en yakın.
İlk ve en yakın. Ama aranızda herhalde yaş farkı vardır yani.
Var tabii.
Tabii.
Ben e, bir nevi küçüktüm.
Evet.
Yani abimdi o benim, hatta babamdı. Kemaliler çok sonra <laughs> oğullar olmuş.
Evet. Nasıl tanıştınız?
Ee, şimdi tesadüfen tanıştım. Ben çok fakir bir işçi çocuğuyum. Bir taraftan çalışıyorum, bir taraftan da eğitimime devam ediyorum. Zannederim ki lise yılları, yılları bir yayın evinde katibim ben.
Evet.
Katibim.
İlk defa tanışmamız orada oldu.
Yayın evinde.
Orada oldu. Çok candan, çok yakın.
Peki ha onu diyeceğim. Yani ee, Orhan Bey'in nesi sizin arkadaşlığınızı ve dostluğunuzu ilerletti?
Şu, şu.
Yani neler yani?
Hepimizi etkileyen bir Murtaza vardır.
Evet.
Murtaza Vatan Gazetesi'nde tefrika ediliyordu.
Bekçi Murtaza.
Vatan Gazetesi, Vatan Gazetesi o dönemin edebiyatçıları için bir okuldu. Ben de yayın evi katipliğinden fırsat bulunca oraya giderdim. Orada bizim abilerimiz vardı. Kimler vardı? Hatırladığım kadarıyla Oktay Akbal. Allah uzun ömür versin bir hayli.
Evet.
Sabahattin Kudret, Naim Tirali ve Özdemir Asaf. Özdemir Asaf. Ee, bunların arasında bulunurduk. Orhan Kemal bir efsane olarak dolaşırdı. Çünkü o zamana kadar okuduğumuz kitaplar, kitapları e, Baba Evi ve Avare Yıllar.
Devam edelim. Yavaş yavaş devam edelim. Işık Bey'le de biraz e, sohbeti böyle paylaştıra, <laughs> paylaştıra paylaştıra gidelim.
Tabii. <laughs> Yani, ya tabii.
Yani gel çok güzel devam ediyorsunuz ama e, Orhan Kemal'in oğlu olmak nasıl bir duygudur? Size neler kattı hayatınızda?
Yani iki bin yılına kadar e, işte babam, e, ailemizin büyüğü. E, Fakat iki bin yılından sonra biz o müzeyi oluşturduktan sonra benim düşüncem işte müzeyi oluşturacağız, anılarını orada herkesle paylaşacağız düşüncesiydi. Fakat benim hayatım değişti. Ee, saçlar gitti önce.
<laughs> Sonradan mı gitti onlar? Evet.
Evet, iki bin yılından sonra gitti.
İşi gücü bıraktınız. Sadece işiniz bu oldu.
Yani hepten emekli oldum. Ee, babamın işte hiç gün yüzüne çıkmamış pek çok e, dosyasını, yazısını e, çıkarmaya başladık.
Yayına hazırladınız.
E, Üç tane ben bu tür derleme yaptım. İşte şiirlerini derledim, e, yarım kalmış iki eserini, elli dört yazısını derledim. Daha da hızımı alamadım. Bizim dedenin eski Türkçe yazmış olduğu anılarını bu sefer çıkardık. Onlar gün yüzüne çıktı. Daha var, yani yapacağım çok şey var.
Siz geç mi keşfettiniz biraz babanızı?
Ne güzel.
Evet, yani geç keşfettim.
Öyle mi?
E bir de kaybettiğinizde on üç yaşındasınız değil mi?
Ben, evet,
Yani
Evet.
on üç yaşındaydım. Yani bütün orta birdeydim. Orta sona kadar bütün eserlerini tabii ki okudum.
çocuk.
Fakat o tarihten sonra yani normal işte arada sırada bir bakıyorsunuz. Roman Armağanı mesela e, jürilerinde o e, roman seçimi sırasında ben hep gittim. Yani aileyi temsilen törenlerde bulundum. Fakat iki bin yılından sonra her kitabın tekrar tekrar basımında okumalar yaptım.
Ve müthiş bir hazine
Yeniden yeniden.
İle karşılaştınız.
e, karşıma çıktı. Hop oturup hop kalkıyorum. Hatta evet,
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz bu, bu bir itiraf yani.
itiraf.
Bu bir itirafsa şöyle diyebilir miyiz? Siz oğluyken bile geç keşfettim diyorsanız bu ülke e, yani Türkiye'den daha fazla mı dünyada tanınıyordur aslında? Özellikle gençler arasında. Dünyada kıymeti daha mı bilinmiştir ya da ya da bu ülkede hala kıymeti ne yazık ki yani istenildiği durumda değil midir yani? Daha mı ötelerde?
Evet, yani şu var, ben bunu keşfedebiliyorsam daha milyonlar Türkiye'de, yurt dışında belki yüz milyonlar keşfedebilir ve onlar için çok büyük bir kazançtır.
Kaç eseri yayınlandı?
Şu anda kırk beş tane eseri var.
Hayır, yurt dışında.
Sizin en beğendiğiniz eseri hangisi?
Yurt dışında şu anda on bir tane eseri var. iki bin yılından sonra.
Kaç dilde?
Sanıyorum altı dil oldu.
Çok başarılı. Ya iki binden bu tarafa sizin de e, aktif olarak bu operasyonların içinde olmanızla da.
Evet. Ve çok olağanüstü bir şey. İngiltere'de yayınlattık.
Bugün Orhan Kemal ismini duyanlar vardır ama kitaplarından okumamış olanlar vardır. Yani ben de hepsini okumadım ama birçoğunu okudum. İlk yeni başlayacaklar için e, nereden başlamalarını tavsiye edersiniz? Var mıdır böyle bir tavsiye?
Babamın bin dokuz yüz kırk dokuz yılında çıkardığı ilk kitap var. Baba Evi.
Baba Ev, evet.
Yani kendi işte çocukluğunu anlatır, babasını anlatır, yurt dışına gidişini anlatır.
Beyrut dönemleri, Suriyeler değil mi? Şeyler.
İlk aşık olduğu kızı anlatıyor. Bir Rum kızı Eleni. Hatta Yunanistan'da bu kitap yayınlandığı zaman ben e, oradaki editöre dedim ki çok mutluyum. Birincisi Yunanistan'da bu kitap çıkıyor. İkincisi babamın ilk aşık olduğu kız bir Rum kızı.
Evet.
E, Baba Evi Avare Yıllar, Cemile.
Avare Yıllar. Cemile.
Cemile. Evet.
O benim annem zaten.
Öyle mi?
Evet, evet.
Ee, evet. E, Dünya Evi onların evliliklerini anlatır. Bir de Arkadaş Islıkları. Hmm. Bu ilk beşli Orhan Kemal'in otobiyografik romanlar dizisidir. Bu romanları okuduğunuz zaman zaten bin dokuz yüz on dörtten bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekize kadar bir dönemi çok net orada görebilirsiniz.
Hayır. Peki Orhan Kemal'le ilgili görüntülerimiz var. Kendi sesinden de bir şeyler var herhalde. Siz sağ olun getirmişsiniz.
Onu bir izleyelim.
Ee, onları da bir izleyelim, ondan sonra sohbete devam edelim.
Efendim Sait Faik'le çok sevişirdik. Çok seviştiğimiz için de birbirimizi fazla vururduk. Yani maruf tabiriyle birbirimizi yerdik. Ama şuna çok kaniyim yani, yani hakikaten inanıyorum ki Sait Faik beni çok severdi, ben onu çok severdim. E, hatıralar hani laf lafı laf tütün tabakasını açar derler. Şimdi tütün tabakası açılınca uzun uzun konuşmak lazım ama yerimiz de müsait değil, uygun değil. Kısa keselim en iyisi. Yazılarımızda belki konuşuruz ileride. Yahut gerekirse gene bu konuşmayı devam ettirebiliriz. Hem de sayfalar dolusu.
Bir şey sormak istiyorum. Ee, Orhan Kemal Türk sinemasında çok e, eserleri e, tekrar tekrar e, film olarak değerlendirilmiş bir yazardır. E, televizyonda da geç, yani geçmiş yıllarda T R T'de de şey oldu. Bu son dönemde edebiyat eserlerinin e, televizyon kanallarında e, beğeniyle izlenmesini ve yeniden e, Türk edebiyatına dönük de bir yoğun ilgiyi de beraberinde getirdi.
Yeniden.
E, buna yaklaşımınız nedir mesela? Ya da böyle şeyler, yeni tekliflerle karşı karşıya kalıyor musunuz?
Yani mesela bu kitapların, bu romanların televizyonlaştırılması, dizilere çekilmesi, sinemaya dökülmesi için bir çabanız var mıdır? Yoksa aman bu kısma hiç karışmasınlar gibi bir başka bir duruşunuz mu var?
Yok, e, yani e, pek çok kişiye ulaşmanın yolu aslında e, edebiyat uyarlamalarının yapılmasından e, geçiyor. E, biz aile olarak buna sıcak bakıyoruz. Hatta burada da e, bunu belki söylememde de bir sakınca yok. Hanımın Çiftliği e, yeni sezonda oynayacak.
Evet.
E, tabii iyi bir e, rejisör kadrosu, e, iyi bir oyuncu kadrosuyla e, kitabın sayfa sayfa ilerlediğini de görebiliriz ve zevk alabiliriz ve yazarı pek çok e, ulaşmayan kişiye de ulaştırabiliriz.
Yani Hanımın Çiftliği'ni izleyenler dönüp belki de Eskici ve Oğulları'nı, e, Bereketli Topraklar Üzerinde'yi, Avare Yılları, yani başka eserlerini de yeniden dönüp okuma
Tamam.
Tabii.
Ki sizin eşinizin de katkıları vardır bunda, rahmetli eşinizin, doğru mu?
e, imkanı yaratabilir. Rahmetli oynamıştı.
Yani evet.
Evet, o Bereket Topraklar zaten
<laughs>
Evet.
Evet.
çok apayrı bir olaydı. Hakikaten e, çok güzel bir çekimdi, oyuncu kadrosuydu.
Öyleydi.
Ee, bir ufak şeye de girelim. Bursa cezaevinde Nazım Hikmet'le beraber dostluğu başlıyor Orhan Kemal'in. yirmi beş yaşındayken, doğru mu?
Evet.
Bursa'da cezaevine giriyor.
Doğru.
bin dokuz yüz otuz dokuzda yabancı rejimler lehine propaganda yaptığı gerekçesiyle yargılanıyor.
Devamlı ondan girdi zaten.
Hep.
De, devamlı ondan girdi içeri.
O ara herkes ondan girerdi zaten.
<laughs> beş yıl hapis cezası.
<laughs>
Sonra da Kayseri, Adana, Bursa cezaevlerinde geçirdiği beş yıl. Babanızın Bursa evinde, şey Bursa cezaevindeki o dönemi hayatındaki en büyük kırılma noktalarından bir tanesi mi? Hem Nazım Hikmet'le tanışıyor olması, hem de cezaevinden, cezaevinde o kadar yatıyor olması. Büyük kırılma mıdır yani?
O e, aslında e, işte çizgilerin kesiştiği nokta.
Değişim.
E, babam belki yine yazar olacaktı. Ama biraz daha geç bir e, süreçte olacaktı.
Kamçılan belki tabii. Tabii sonra.
E, fakat bin dokuz yüz kırkın e, Şubat ayında babam Bursa cezaevine işte Adana'dan naklediliyor. Nazım Hikmet de Aralık ayında naklediliyor. Ve e, Nazım Hikmet e, babamı böyle asker selamıyla falan e, karşılıyor. E, tabii birbirlerine kaynaşıyorlar.
Hatta e, Nazım Hikmet'i daha önceden tanıyanlar işte diyor Bursa Cezaevi'nin şairi e, Raşit karşında falan. Nazım Hikmet'in çok e, enteresan bir tutumu var. O sanatta kesinlikle taviz vermeyen bir insan, yani torpil falan yapmayan bir insan. Oku diyor Raşit'e e, şiirlerini. Babam bir şiir okuyor. Çok iddialı bir şiiri. Berbat diyor. İkinci şiirini okuyor. Çok kötü diyor. Üçüncüyü okuyor. Nazım Hikmet artık isyan ediyor. Ya kardeşim inanmadığın şeyleri niye yazıyorsun diyor. Pederin bir anda şairlik karizması sıfıra iniyor.
Bitiyor orada.
Fakat e, tabii arada sırada da bir takım düz yazılar e, yazıyor.
Çok güzelmiş ama yani. <laughs>
Bir gün Nazım Hikmet'in masasına düz yazısını bırakmış. Nazım Hikmet böyle işte dışarıda dolaşırken takunyalarıyla gelip onu görüyor. Bunu sen mi yazdın diyor. Evet ben yazdım diyor. Kardeşim diyor şiiri miyiri bırak. Sen düz yazı yaz. Sende çok iyi bir kumaş var. Yani o gün işte e, belki şair Raşit, yazar Orhan Kemal'e
Bir romancılığa,
Romancı.
e, dönüşüyor.
Döndüğü müthiş bir kırılma noktası aslında yani, evet, hayatla ilgili.
E, tabii. Tabii. Ve ondan sonra tabii pek çok şey, e, yani sadece bir edebiyat değil, psikoloji, <coughs> sosyoloji, Fransızca, dünya tarihi Nazım Hikmet tarafından devamlı konuşuyorlar, sohbet ediyorlar.
bir rahle-i tedris
E tabii.
Evet.
meselesi oldu.
Bolluk, bolluk içinde mi geçti
Yani bunlar alaylı.
Hayır.
rahmetli olana kadar dönem yani e, o yokluk içinde bir dönem miydi devamlı?
Hayır, hayır. Şimdi şunu anlatabiliriz. Orhan Kemal kalemiyle geçindi. Nasıl geçindi? Dürüst olarak geçindi.
Kaleminin namusunu korudu derler.
Kaleminin namusunu korudu hakikaten dediğiniz gibi. O zamana kadar yazarların ikinci bir işi vardır. Mesela bir iki defa Yakup Kadri Bey ile beraber oturduk. Hatta Yakup Kadri Bey ikram ettiğimiz çayı biraz da tiksinerek içti. Büyükelçiydi çünkü. <laughs> Monşerdi yani. E, Sait Faik anneden zengindi. Bilmem e, Sabahattin Kudret müfettişti. Yani hepsinin bir takım işleri vardı. Yazı, yazı onlar için ikinci planda bir nevi meşgale.
Konuları bul, bulduğu zaman yani ne yazacağını bulduğu zaman nasıl paylaşırdı, ne yapardı?
Anlatayım, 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 anlatayım. Bu Orhan abi İstanbul'a, biz aramızda ona Raşid Ağa derdik. <laughs> Raşid Ağa artık ama Orhan Kemal.
Aga.
Esas isim, esas isim
Orhan Kemal, esas
Mehmet Raşit.
Mehmet Raşit Öğütçü.
Mehmet Raşit Öğütçü. Öğütçü. Hatta zaman zaman bunu söylediğimiz zaman sinirlenirdi. Ahmet Akif Üzümcüoğlu gibi. <laughs> <laughs> Tabii. O Orhan Kemal namuslu hapiste yazdığı için yazılarını Orhan Kemal namüstearını kullanıyor. Tabii. Sonradan bu benimsenmiştir. Dolayısıyla e, şiirleri Raşit Kemali imzasıyla çıkmıştır. O zaman da Orhan abiye biz şairi dilşurude derdik. Bunun anlamı perişan kalpli şair. <laughs> Ona da çok sinirlenirdi. Orhan Kemal için bütün olaylar ve insanlar biraz gözlem sebebiydi. Mesela hiç unutmam, e, sabahları biz erkenden e, o zamanki Meserret kahvesinde toplanırdık. Eski bir kahveydi, peykeleri, meykeleri filan. Mesela ben orada Sait Faik'i tanıdım Orhan abiyle beraber.
Ekibe bakın ya. Yani bahsettiğiniz isimlere bakın. Sabah kahveye gidiyoruz. Sayın Faik'le.
Halikarna,
Bir gün Yakup Kadri'yle oturuyoruz falan.
Halikarna, Halikarnas
Ve daha öğrenciyken.
Allah Allah.
balıkçı, evet.
Evet.
Ve öğrenciyken.
Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Bey.
Siz Cevat Şakir Kabaağaç.
Cevat Kabaağaç.
Siz ne kadar şanslı olduğunuzu biliyorsunuz değil mi hayatta?
Çok biliyorum, biliyorum. Zaten benim hem bilimsel hayatımda hem bu hayatımda bir takım uç adamlarla tanıştım.
Yani onlar da sizi tanıdığı için çok şanslı da yani.
Çünkü biz toptan bir gazeteye girerdik, toptan kovulurduk. <laughs> Gayet tabii.
Peki bir reklam e, aramız var. Reklam arasından sonra yine kaldığımız yerden devam edelim.
Saç dökülmesine karşı bitkisel çözüm. Bioksin. Saçlarınız dökülmesin.